Çocukların dondurmasını verelim de yesinler. Bakın size dondurma getirdim.
Yaşasın.
Alın bakalım. Güzel güzel yiyin, tamam mı?
Tamam. Oh, canım da dondurma çekti işte. Hemen yiyelim. Hı hı.
Whoops.
Eyvah! Yaşlı cadı, yaşlı cadı teyze dondurmalarımızı çaldı.
Whoops. Whoops.
Fatma, Hulusi, çabuk bitirdiniz dondurmalarınızı.
Yaşlı cadı teyze dondurmalarımızı aldı.
Yaşlı cadı teyze mi?
Evet.
Nasıl aldı dondurmalarınızı?
Elimizden aldı, ondan sonra gitti.
Ah yaşlı cadı teyze, ah! Sesi duyuyor musunuz?
Hı, evet.
Evet, bir öksürük sesi geliyor.
Evet, hem de çok yüksek ses.
Evet, kimden geliyor acaba? Yoksa yaşlı cadı teyzeden mi geliyor?
Evet. Evet. Evet herhalde. Ondan mı geliyor? Sesine benziyor biraz.
Hadi gidelim de bakalım ama sessiz olun, tamam mı? Gelin.
Tamam.
Yürüyün bakalım. Sessiz olun. Yaşlı cadı teyze burada galiba. Evet, burada. Bu ses ondan geliyormuş.
Yaşlı cadı teyze hastalanmış.
Evet, çok hasta galiba.
Evet, dondurma yemiş çok ne?
Evet, çok dondurma yemiş, hastalanmış.
İki tane dondurma. Ablacığım, yaşlı cadı teyzeyi iyileştirelim mi?
Evet ablacığım, iyileştirelim. Çok hasta olmuş.
Hmm.
Cadı teyze gel, seni iyileştireceğiz. Çok hasta olmuşsun.
Evet, çok dondurma yemiş. Ne o kadar yemek yemiş.
Evet, çok dondurma yemiş.
Evet. Hemen seni kaldıralım.
Hadi gel yaşlı cadı teyze. Hadi yaşlı cadı teyzeyi kaldıralım. Yaşlı cadı teyze, sen burada güzel güzel yat. Biz de sana şurup getirelim, ilaç getirelim.
Evet.
Fatma, Hulusi, yaşlı cadı teyze çorba yapalım. Hemen iyileşsin, tamam mı?
Tamam ablacığım.
Hadi gelin.
Tamam.
Yaşlı cadı teyze, sana çorba getirdik.
Evet, yaşlı cadı teyze kaçır, kaçmış.
Yaşlı cadı teyze kaçmış.
Evet. Eyvah.
Yaşlı cadı teyzeyi hemen bulmalıyız.
Evet.
Aa, kaçıyor kaçıyor, gelin gelin. Kaçıyor, koşun.
Evet.
Yakalayın yaşlı cadı teyze, yakalayın yakalayın yakalayın.
Yakaladık.
Yaşlı cadı teyze, niye kaçıyorsun ki sen? Cadı teyzeyi karantinaya alalım. Karantinaya alırsak kaçmaz.
Evet. Şunu, şunu da koyalım. Ya. Ya.